Berlin'de yaşayan gurbetçi dostlar, Almanya'nın o gri bulutları Kasım ayında yine tepemizde ve günler inanılmaz derecede kısaldı. on sekiz Kasım Salı gününden itibaren geçerli olan vakitlere şöyle bir göz atalım. İmsak vakti sabahın köründe saat beş otuz üçte giriyor. Güneşin doğuşu yedi yirmi sekiz. Yani sabah namazını kılıp işe gitmek için bolca vaktiniz var ama akşam için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Öğle namazı on bir elli dokuzda, neredeyse on iki bile değil. İkindi vakti on üç elli. Yanlış duymadınız, saat ikiye gelmeden ikindi giriyor. Akşam ezanı ise on altı on beşte okunuyor. Birçok kişi henüz mesaideyken akşam namazı vakti girmiş oluyor. Bu yüzden iş yerindeki molalarınızı buna göre ayarlamanızda fayda var. Yatsı ise on yedi elli beşte. Hafta ortasına geldiğimizde mesela yirmi bir Kasım Cuma günü imsak beş otuz yedi, güneş yedi otuz üç oluyor. Öğle saati yine on bir elli dokuzda sabit kalırken ikindi on üç kırk yediye geriliyor. Akşam namazı on altı on bir, yatsı ise on yedi elli iki. Kasım ayını bitirirken otuz Kasım Pazar günü Berlin'de imsak beş kırk sekiz, güneş yedi kırk sekiz, öğle on iki sıfır iki, ikindi on üç kırk bir, akşam on altı sıfır üç ve yatsı on yedi kırk yedi. Saat dört olduğunda akşam ezanı okunmuş oluyor. Gün ışığından istifade etmek neredeyse imkansız hale geliyor.